Aslında bugünkü proje çok özel bir proje. İşitme engellilerle birlikte hayvanlara yardım etmeyi birleştirdik. Aslında bugüne kadar e, işitme engelliler adına projeler yapılmıştı. Ama bugün Türkiye Sağırlar Milli Federasyonu ile birlikte biz hayvanlara yardım etmek için geldik. Onlar adına bir kumbara açtık ve Türkiye'de üç milyon işitme engelli var. Onlara sesimizi duyurmaya çalıştık ve üç milyon işitme engellinin belli bir kısmı bile bu uygulamayı kullansa sadece bir ayda işte burada gördüğünüz beş yüz kilogram mama yardımını topladık. Onlarla birlikte geldik, bugün burada mamalarımızı dağıtacağız. Ama hedefimiz üç milyon işitme engelliye ulaşmak. Onlarla birlikte illerde hem çocuklar için hem hayvanlar için sizin bile tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel projeler yapmak. Hedefimiz bu. Biz daha bir aydır bu çalışmayı yaptık. Bir yıl sonra bizi sahada birlikte el ele çok güzel projeler yaparken göreceksiniz.
Daha önceden bu konuyla alakalı paylaşımda bulunmuştum. iki dakika o reklam konusu, iki dakika reklam izlemeniz bu hayvanlara ha, gördüğünüz şekilde mama olarak geri dönüyor. Yani ne kadar çok yardım yaparsanız bu altı yüz seksen bin beğeni yaparsak hayvanlar o kadar çok yardım olur. Lütfen bu iki milyon daha ne kadar fazla üye olursa, ne kadar çok beğeni olursa, yani sizden herhangi bir para yardımı talep etmiyoruz. Sadece gönül olarak sadece reklam izlemeniz bu hayvanlara mama olarak geri dönecektir. Bu mücadeleye katkınızı bekliyoruz. Bu organizasyonu projedeki arkadaşlar, Rabia Hanım, buna da çok teşekkür ediyoruz. Çok fazla emek verdi. Bu işitme engellilerle alakalı büyük bir adım attı.
Bizde, bizde falçata vardı, bizde de var. Var var. Nerede arabadan alıver anneciğim. Gel.
Ekip olarak.